Kapa, çek. İt, aç, kapa, çek. 10 tane. İt, aç, kapa, çek. Karın, bacak, kalça hepsi çalışıyor. Son iki. Hop. Güzel. Bir tane daha. Bravo. Budur. Harika. Omuzda bacaklar açık. Çöktün, kalçayı gerdin. Hop, yukarı itiyorsun, parmak uçlarına yükseliyorsun.
Tamam, bu halıdakinin daha değişiği.
Tamam. Ay, tabii. Yok, şu kadar yeterli. Şu kadar yeterli. Popo geride, bel çukur. Evet, bu harika. Harika.
Böyle, buradan.
Evet, parmak uçlarını yüksel, in aşağıya tekrar.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım. Başla. 10 tane gelsin. Güzel. Ha, bak, dizlerin öne geçmeyecek. Çok güzel. İndir yine. Yukarı kalkarken nefesini ver. Aşağı inerken nefesini al. Budur abi. Bu. Harika. Seri istemiyorum. Patlayıcı kuvvet. Şu, tamam mı bak? Hop.
Okay.
Ve seri değil. Yap dinlen, yap dinlen.
Kaç tane?
10 tane. 3. Bilekleri daha aktif kullan. 4. Nefes vermeyi unutma. 8. Kızardın.
Evet.
Evet, güzel.
Normal.
Güzel. <laughs> Evet.
Normal. Aynen.
Şunu yapacağız. Üst sırt bölgesi. Çekerken nefes ver. Güzel bu. Harika. Nefesini ver. Evet. Bravo. Bravo. Yeterli. Tak.
Ha, okey.
Tak.
Tamam, aynen.
Okey.
Tamam.
Evet.
Oraya mı geleyim?
Buraya gel. Mümkün mertebe kalçayı oynatmadan yapmaya çalış. Evet. Sıktın karnı içine, devam. 2, 3, 4, evet, 5, güzel, 6, 7, 11, 12 yeter. Çok güzel. Bu. Evet. <laughs> Acı yok Raki.
Montajda atarsınız burayı.
Hadi bakalım.